Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım çok iyisinizdir. Bu videomda sizler için özellikle ilişkisi devam eden veya evliliği devam eden arkadaşlarım için ilişki açılımı yapmak istiyorum. İki deste seçeneğiniz olacak. Hangi deste sizi kendine çekerse o desteği seçebilirsiniz. Konumuz ise o beni gerçekten seviyor mu? Şu anda bana karşı neler hissediyor? İlişkimizde ne gibi gelişmeler yaşayacağız diye düşünüyorsanız doğru videodasınız. Bakalım bu sorulara cevap arayacağız arkadaşlar. İki desteden birinci deste, ikinci deste olarak düşünebilirsiniz. Hangi deste sizi kendine çekiyorsa onu seçin arkadaşlar ve birinci desteği seçenlerle birazdan başlayacağım. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlarım için bakalım. Umarım güzel gelişmeler yaşayacaksınızdır ve güzel enerjiler çıkar. Size doğru enerjileri vermeye niyet ediyorum. Siz de almaya niyet edin. Aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi, belki de eşiniz, belki ilişkinizin devam ettiği bu kişi size karşı neler hissediyor? İlişkinizde ne gibi gelişmeler olacak? Evet, bakalım. Önce onunla ilgili kartları açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım birinci desteği seçen arkadaşlarım için nasıl bir açılım çıkmış. Şimdi öncelikle ilk 3 kart partnerinizin duygu ve düşüncelerini simgeliyor. Alttaki 3 kartta sizin ona karşı hislerinizi, şu anki durumunuzu simgeliyor arkadaşlar. Sondaki 3 kart gelişmeler ve sonuç kartları olarak seçtim. Bu kart biraz olumsuz geldiği için 4 kart daha seçtim bu konuyla alakalı olarak. Şimdi öncelikle karşı tarafın duygularıyla başlayalım. Arkadaşlar, partneriniz size gerçekten aşık, size gerçekten duyguları var ve sizi gerçekten çok seviyor. Fakat bazı konularda yorulmuş arkadaşlar. Aranızda bir problemler yaşıyor olabilirsiniz şu sıralar. Özellikle bu sıralar diyor ki ben ona çok aşığım, onu çok seviyorum. O benim eşim veya ben onunla gelecek düşünüyorum, evlenmeyi düşünüyorum, ruh eşim gibi görüyorum. Aramızda çok güzel bir çekim var, hala devam eden bir tutku var diyor. Belki bu ilişkiniz yeni olabilir, eski olabilir, fark etmez. Burada gerçekten tutkusu, sevgisi bitmemiş. Fakat bazı konularda onun çok üstünüze geldiğinizi düşünüyor olabilir ya da aranızda şu sıralar bir problem, bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Diyor ki bazı konularda bana adil olmuyor. Benim ona hislerimi, sevgimi, aşkımı görmüyor. Hep olumsuza odaklanıyor. Olumluyu değil olumsuzu görüyor diyor olabilir arkadaşlar. Bir adalet beklentisi var. Yani sizin ona duygularınızın onun sizi sevdiği kadar olduğunu düşünmüyor. Bu durum onu birazcık üzüyor arkadaşlar. Sizin tarafınıza baktığım zaman ise siz de karşı tarafı seviyorsunuz. Onunla birlikteliğinizi ilan etmek, belki evliyseniz bir level atlamak, ilişkinizde daha güzel gelişmeler yaşamak, belki aile kurmak, yuva kurmak istiyorsunuz. Yani çoluğunuz çocuğunuz olsun istiyorsunuz. Böyle duygular içerisindesiniz ama diyorsunuz ki bu ilişkide bazı sorumluluklar hep benim üstümde. Ben hani evliyseniz önümü göremiyorum. Gerçekten onunla çocuklarımız olmalı mı diyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten bu evlilik devam edecek mi? Ya da ilişkimizde gerçekten bir level üste çıkacak mıyız? Ben kendimi yalnız hissediyorum. Bazen onun bana davranışlarında sevgisizlik görüyorum ya da aniden parlıyor olabilir karşınızdaki kişi ya da aniden size sırtını dönüyor olabilir. Bundan kaynaklı olarak biraz mutsuz hissediyorsunuz. Aslında partner sizi seviyor arkadaşlar. Ne yapıyorsa yapıyor bilmiyorum ama sevdiği çıkmış burada. İlerleyen zamanlarda aranızda belki kıskançlık, belki bir kadın, belki bir erkek. Çünkü ilişkinize müdahale eden bir kadın ve bir erkek de olabilir burada. Ya da dış çevreden birbirinizi kıskanıyor da olabilirsiniz. Çünkü hem erkek hem kadın enerjisi çıkmış. Bu yüzden bir şeyleri bir süre askıya alacak olabilirsiniz. Sonuç kartında aldanma hissi, aldatılma hissi çıkmış. Yani aslında karşı taraf sizi seviyor, güveniyor ve sizin de ona güvenmenizi istiyor belki ama sizde bir güven sorunu olabilir. Siz kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Hayatında biri var mı ya da beni gerçekten seviyor mu? Ben önümü göremiyorum diyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak bu kartlar bize her zaman ihtimalleri söyler ve der ki bunu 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 yaparsan ilişki bu şekilde devam edecek. Bunu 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 yapma der. Kartlar diyor ki ona güvenmelisin, onu sevmelisin. Belki şu sıralar işlerinde yoğunluk yaşıyor. Belki sevgisini çok fazla belli edemiyor ama gerçekten seviyor. Aradaki üçüncü şahısları boş ver. İlişkinizin içine sokma ya da konusunu bile açma. Çünkü sana sadık bir partner var.
Bu şekilde devam edersen ilişkinizde bir takım sıkıntılar ortaya çıkabilir. Aldanmışlık hissi ya da yalan söyledin sen bana, beni aldatıyor musun gibi hani durumlar yaşayabilirsiniz. Burada aldatma gibi bir durum çıkmadı. Fakat sizin kendinizi bir süre böyle nasıl desem size, aslan adam burada birazcık da kendi isteğiyle bu şekilde kalmıştır. Fakat bunun bir anlamı da şudur. Depresyon belirtisidir arkadaşlar. Kendi kendinizi depresyona sokacak olabilirsiniz ve bir süre böyle devam edecek olabilirsiniz. Ya ilişkide bir hani ilişkinize biraz ara verecek olabilirsiniz ya da ilerleme yaşayamayacak olabilirsiniz. Bu durumlar, bu sıkıntılar devam edecek olabilir. Bu yüzden bu aldanmışlık hissini bırakın diyor kartlar. Burada karamsarlık durumlarınız çıkmış. Özellikle erkek olan taraf terazi, ikizler, kovaysa bu konuda size kızgın olabilir arkadaşlar. Kadın olan taraf boğa, başak, oğlak ya da aslan, koç, yay olabilir. Ve yine erkek olan taraf terazi, ikizler, kova, aslan, koç, yay olabilir. Burada böyle enerjiler çıktı veya bu sizin aranızı düzeltmeye çalışan arkadaşlarınız da olabilir. Burada ilişkinize müdahale eden insanlar da var gibi görünüyor. Hani ilişkinizin belki kadın olan arkadaşlarım aslan, koç, yay burcuysanız boğa, başak, oğlak burcundan bir kadına anlatıyorsunuz belki derdinizi ve karşı tarafta belki aslan, koç, yay burcundan birine anlatıyor derdini. Böyle enerjiler çıkmış. Onlar da ilişkinize dahil olacak olabilir. Aranızı düzeltmeye çalışacak olabilirler. Ama negatif anlamda sizin aranıza giren insanlarsa bu insanlar, onları ilişkinizden uzak tutmalısınız dedi kartlar. Burada güç kartı, evet bilinmezlikler var. Evet bu ilişkide karamsarlıklar var ama aşılamayacak engeller değil. Konuşarak, bir şekilde sabırlı davranarak, iletişim kurarak, yüzleşerek bu sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Çünkü ilişkiniz güçlü arkadaşlar. Belki biraz zor bir dönemden geçiyorsunuz ama her şey yoluna girecek. Aklınızdaki kişi, sevgiliniz veya eşiniz sizi seviyor mu? Kesinlikle seviyor. Ona birazcık zaman verebilirsiniz. Belki şu sıralar yalnız hissediyorsanız da hani neden bana sevgini göstermiyorsun? Neden tüm sorumlulukları ben alıyorum? Neden ilişkimizde önümüzü göremiyoruz? Neden bana evlenme teklif etmedin? Gibi durumlar yaşatıyorsanız karşı tarafa, o kişinin de şu sıralar birazcık karamsarlık enerjisinde olduğu çıktı ve adalet beklentisi var. O yüzden o da diyor ki benim üstüme bu kadar çok gelme ya da beni birazcık anla, seni seviyorum, biraz zamana ihtiyacım var diyor olabilir arkadaşlar. Biri seçenler için biraz böyle aslında partner sizi seviyor ama negatif enerjiler çıktı. Her şey olumlu iletişimle çözülecek gibi görünüyor. Şimdi ikinci desteği seçenler için bakalım nasıl enerjiler çıkacak.
Sevgiliniz veya eşiniz size karşı neler hissediyor? Gerçekten bir duygusu var mı? Gerçekten çok seviyor mu daha doğrusu? Siz ona karşı neler hissediyorsunuz ve ilişkinizin ilerleyen dönemlerinde neler yaşama ihtimalleriniz var? Bakalım. Doğru enerjileri göndermeye niyet ediyorum. Siz de almaya niyet edin. Bakalım partnerin duygularına. Size bakalım. Arkadaşlar niye bu kadar olumsuz enerjiler çıkıyor bilemedim. Şimdi partnerin tarafına baktığım zaman aranızda bir sıkıntı var arkadaşlar. Aranıza giren üçüncü bir kişi olabilir. Veya bu kişi size karşı çok fazla adaletli davranmıyor olabilir arkadaşlar. Ya da ya aranıza üçüncü bir kişiyi soktu. Şimdi aldatma da olabilir. Aranıza üçüncü bir kişiyi sokup sizi üzüyor da olabilir. Yani burada illa aldatma olacak diye bir şey yok ama birazcık şeytanlıklar peşinde. Ya sizi çok kıskanıyor ya çok fazla size karşı hani tutku duyuyor ama bir yandan da kısıtlıyor olabilir. Burada karşı tarafın size böyle biraz olumsuz yaklaştığı çıktı arkadaşlar ve karşı tarafın kafa karışıklıkları da var. Şimdi ben burada ne çıkarsa onu söylemek zorundayım. Size uymadığını düşünüyorsanız kesinlikle alıp kabul etmeyin ama bazı arkadaşlarım için uyacak olabilir uyumlandılarsa. Karşı tarafın aklında çok fazla kişi olabilir arkadaşlar. Size adaletsiz davranmak istemiyor olsa da adaletsiz davranıyor olabilir. İlişkinize üçüncü kişilerin etkilerini sokuyor olabilir. Yani şöyle şunu söylemeye çalışıyorum. İlla aldatmak demiyorum ama mesela evlisiniz, ilişkinize karşı tarafın annesi çok karışıyordur. Ya da babası çok karışıyordur ya da kardeşi çok karışıyordur. Böyle bu onun da müsaade ettiği bir durum çıkmış arkadaşlar. İlişkinize karışan üçüncü bir kişi var veya kişiler var. Bunun adaletsiz olduğunu bile bile size bunu yaşatıyor olabilir. Bundan dolayı siz de kendinizi çok karamsar, karman çorman hissediyor olabilirsiniz. Burada gerçekten mutsuz olduğunuz, depresyonda olduğunuz ve 3 vadedir bu sıkıntının devam ettiği çıktı. Yine ilişkinizde üçüncü kişilerin etkisi yüzünden çalışıp çabaladığınız, bu ilişkiyi yeniden canlandırmaya çalıştığınız, kendinizden ödün verdiğiniz bir durum çıktı arkadaşlar. Siz çalışıp çabalıyorsunuz ama o ilişkinize hep üçüncü kişileri sokuyor ya da gerçekten ille aldatmak demiyorum.
Lütfen bunu yanlış anlamayın. Ya da gerçekten ilişkinize destek değil köstek olan insanları araya sokuyor olabilir. İlişkiniz varsa, evli değilseniz örneğin arkadaşlarıyla takılıyordur. Size çok fazla zaman ayırmıyordur. Böyle biraz da fazla sosyal bir insan çıktı burada arkadaşlar. Bu yüzden kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Depresyonda hissediyor olabilirsiniz. Bu kişinin çok arkadaşları olabilir. Sizinle görüşmek yerine onu tercih ediyor olabilir. Burada hem size haksızlık yaptığını düşünüyor hem de buna devam ediyor. Bu yüzden belki siz ilişkinizi bitirmek isteyecek olabilirsiniz. Hem sizden ayrılmayı düşünmüyor arkadaşlar bu kişi. Hem de bu sizi üzecek tavır ve davranışlarda bulunmaya devam ediyor. İlerleyen zamanlarda erkek olan taraf su grubundansa balık, yengeç, akrep, karşı tarafsa size bir teklifle güzel bir şekilde gelecek olabilir. Bir hediyeyle, bir teklifle gel buluşalım, gel barışalım, gel aramızı düzeltelim, gel romantik bir yemeğe çıkalım diyecek olabilir. Ya da bir şeyler paylaşalım diyecek olabilir arkadaşlar. Ama erkek olan tarafsa bu kişi, karşı taraf, siz bunu biraz bir süre erteleyecek olabilirsiniz. Çünkü ben özellikle sizin Aslan Koç Yay burcundan bir kadın olduğunuzu düşünüyorum ve karşı tarafında yine Balık, Yengeç, Akrep burcundan bir erkek olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir his geldi bana nedense. Hem burçları bu şekilde gösterdi hem de ben sizin beni dinleyen arkadaşlarımın daha çok kadın olduğunu ve onlara uyumlandığımı hissettim. Burada diyor ki evliyseniz hani bu yaşadığınız sıkıntıları artık atlatamıyor olabilirsiniz ve bir mahkeme süreciniz başlayabilir <clears throat> ya da başlatmak isteyecek olabilirsiniz. Bu konular gündeme gelecek olabilir diyor. Birlikteliğiniz devam ediyorsa da artık ben yoruldum, gizli gerçekler ortaya çıksın diye düşünüyorsanız da gizli gerçekler ortaya çıkacak olabilir arkadaşlar burada. Evli olan arkadaşlarım hamile olabilir ve yine bir yıkım hissediyor olabilir. Hani ben hamileyim ama benimle hiç ilgilenmiyor, araya üçüncü kişileri sokuyor, beni aldatıyor ya da benimle hiç ilgilenmiyor diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hamile olan arkadaşlarım ya da çocuğunuz varsa, küçük bebeğiniz vardır, size yeterince ilgi göstermiyordur. Burada sadece ben şunu gördüm sonuç kartlarında. Sizin yüzleşmeniz gerekiyor, konuşmanız gerekiyor ve bu konuşma biraz keskin olacak gibi görünüyor arkadaşlar. İlişkiniz devam ediyorsa belki evlilik hayalleriniz yıkılacak olabilir.
Önünüzü görememenizden dolayı. Bu yüzden de bir konuşma teklif edecek olabilirsiniz. Özellikle sizin tarafınızdan bir konuşma isteği ama bu duygulardan uzak, mantık çerçevesinde bir konuşma isteği çıkmış ve özellikle bir vade sonra bu kişiye bir adımla gidecek olabilirsiniz. Lütfen artık konuşalım. Bu sorunu ya halledelim ya bitsin. Yani ya boşanalım ya devam edelim. Ya bu ilişki bitsin. Sevgiliyseniz bu ilişki bitsin ya da evliliğe gitsin, üçüncü kişileri bırak ya da üçüncü kişilerin etkisinden kurtulmayı başaramazsan seninle olmam gibi enerjiler sizi bekliyor gibi görünüyor. Konuştuktan sonra neler olur? Bir tane daha kart açacağım. Olumluya döner mi? Bu ilişki biter mi? Olumluya döner. Karşı taraf size bir adım atar gibi görünüyor. <clears throat> Aslında sizin elinizde arkadaşlar. Yani eğer gerçekten acı çeken taraf sizseniz, ki burada öyle görünüyor, onu affedip affetmemek sizin elinizde. Gerçekten bu kişi sizi zamanında aldatmış, üzmüş de olabilir. Belki bunun farkında da olabilirsiniz. Bu kişi yine size bir adımla seni seviyorum, sadece seni istiyorum ya da sadece seninle gelecek düşünüyorum diyecek olabilir ve arayı yumuşatacak olabilirsiniz. Ama yakın vadede biraz sıkıntı ve sorunlar çıktı arkadaşlar. Maalesef ilişkisi devam eden arkadaşlarım için. Burada tarot bize ihtimalleri söyler. Bunu bunu yaparsan ya da bu şekilde devam ederse aranız bu durumlar yaşanacak olabilir der. O yüzden şunu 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 yapma der, tavsiyeler verir. Bu sizin elinizde. Sonuçta geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Bu kartlar sadece bize diyor ki bunu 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 yaşayabilirsin. Bunu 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 yaşamamak için de şu adımları atmalısın der. Sizin burada karar vermeniz gereken bir süreç başlayacak. Eğer onu affederseniz, belki aldattı gerçekten, belki araya üçüncü bir kişiyi soktu, sizi çok kırdı. Kabul ederseniz barışacaksınız. Bir şeyler yeniden devam edecek. Karşı taraf hala sizi seviyor, tutkusu var. Özellikle erkek olan taraf karşı tarafsa yine burada yengeç, balık, akrep veya aslan, koç, yay burcundan erkek enerjisi çıktı. Belki yükseleni su grubudur. Kendisi ateş grubu da olabilir. Böyle enerjiler çıktı. Paylaşımlarınız, ilişkiniz devam edecek gibi görünüyor ama size bağlı. Eğer siz tamam affediyorum seni derseniz devam edecek. Zaten af dileyecek gibi görünüyor. Bir konuşma yapacaksınız. Ama ben hayır bu şekilde devam etmeyeceğim derseniz de büyük bir yıkım yaşayabilirsiniz ve bu ilişkiyi sonlandırabilirsiniz. Evliyseniz mahkemeye gidecek olabilirsiniz. Birlikteliğiniz devam ediyorsa da ben artık seninle evlilik hayali kurmayacağım diyecek olabilirsiniz. Her şey sizin elinizde arkadaşlar.
Böyle enerjiler çıktı. Umarım umduklarınızı en kısa sürede yaşarsınız. Aranızda problemler gerçekten varsa düzelir. Bazı arkadaşlarım mutludur. İlişkisinde bir sıkıntı, sorun yoktur. Ama açılım böyle çıktığı için böyle yorumlamak zorundayım. Size demek ki uymamış olabilir arkadaşlar. Uyumlanmamış olabilirsiniz. O yüzden siz sadece size uyan kısımlar olduysa dikkate alın. Uymayan kısımlar çoğunluktaysa dikkate bile almayın arkadaşlar. Sonuçta kişiye özel bir açılım değil. Ama dediğim gibi bazı arkadaşlarım için nokta atışı olacak bu açılım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın, mutlu kalın.